Anladım patron. Her şekil alırız o tripoları.
Coşma yavrum, hemen coşma. Hemen öyle triplere girme, beni sinirlendirme yani. Etimiz de budumuz da bizim. Şeklen oradayız, anlatabiliyor muyum ya?
Anladım boss.
Bugün masaja gideceğiz, unutma. Gidelim abicim bak. Haftada en az 2 kez bütün şirketlerin CEO'ları, genel müdürleri gidip masaj yaptırıyorlar aga. Kendilerini mıncıklatıyorlar, anlatabiliyor muyum? Bizim etimiz mi yok? Biz de gidelim mıncıklatalım. Yani onlardan bizim neyimiz eksik? Masajı unutturma, bir saat en az. Çakraları açıyorlar. Stresten uzaklaşıyorlar.
Anladım boss.
Telefon çalıyor, kim arıyor bak bakayım.
Bakıyorum abi. Alo. Efendim Mehveş yenge. Evet doğrudur. Aslan Bey şu an yanımda. Bugün masaja gideceğiz de onu planlıyorduk. Sülalemin çoğu hayatta yaşıyor. Anladım. Bir dakika. Aslan Bey, Mehveş yenge seni istiyor. Nedense biraz sinirli abi.
Alo. Evet hayatım, duydukların doğru, evet. Doğru. Unutma ne demiş büyüğümüz? Bana lükslerimi getirin, gereksinimlerim olmadan da yaşarım. Güzel. Cevap güzel. Alo. Kapattı. Anlamıyorlar ya. Anlamıyor. Hep aynı kafalar. Anlatabiliyor muyum Beşer? Hep aynı, aynı mahalle, aynı semt, aynı anne, aynı kardeşler, aynı evlatlar. Hep aynı yerde dura dura ne oldu? Beyin gitti işte yani ben. Yok abi böyle olmuyor. Ben boşanacağım.
Bence bunu düşünmelisin boss.
Ne düşüneceğim yavrum ya? Şartlarım açılmış benim. Gir en güzel masaj salonuna gir hadi.
Ay dayanamıyorum anne ya. Masaj diyor adam. Ya ne yapacağız? Bu iş böyle yürümez.
Vallahi ben de çıldıracağım. Yani evin içi kebap kokusundan geçilmiyor. Duvarlarda bir çiğ köfte olmadığı kaldı yani.
Ay, hele o röpte şambra ne demeli? Sanırsın ki evde Bill Gates'in atı geziyor.
Bak bu lahmacundu, masajdı, yok oydu, yok buydu deyip elimizdeki bütün parayı bitirecek.
Evet. Ne yapacağız peki?
Ben biliyorum ne yapacağımı. Diyorum ki.
Oh be. Bak şöyle derin derin nefes al ver bak. Burnundan al, ağzından ver. Akşam akşam da borsa fena sallandı değil mi?
Hisse sepetlerimize yumurta koydum abi. Değer kaybetmiş midir sence?
Salla. En güzel yatırım altındır, unutma. Oğlum altına bak. Herkes söylüyor. Ne diyor? Altına yatırım yapacaksın. Yapacaksın aga. Bunun başka bir yolu yok. Benim de zaten kadından kalma 3-5 tane bileziğim var. Onları şey yapacağım ya. Bana bak. Akşamki mezat altından da önemli. Aman gözünü seveyim. Orada herhangi bir hadise yapıp benim canımı sıkma ne olur. Dinle yeter. Gözümün içine bak.
Tamam abi.
Abi, masajcılarımız Baliliymiş.
İyi de o ağzındaki salya ne öyle? Baliliyse Balilidir. Kendilerinin oğlum, sana ne oluyor? Oğlum bak bu işlerinden vazgeç. Sapıklık yapma. Bana bak. Çekik gözlü değil mi lan onlar?
Galiba abi, evet.
Tamam efendim, içerideler.
Aha, kadın sesi abi.
Ne güzel. Köpek sesinden iyidir. Kedi sesinden iyidir. Kuş sesinden iyidir. Tavşan sesinden iyidir. Öyle göreceksin. Oğlum şu salyanı sil.
Abi, minyon olan bana gelsin. Çünkü ben minyon seviyorum.
Bunlar kim lan? Ulan biz ladies'ım dedik, bunlar gentleman anladı.
Bu işte bir sakatlık var abi.
Baliliyiz değil mi?
Evet.
Hatta benim adım Pini Balili. Bazı hıyarlar Bali'de sadece kadın yaşıyor sanıyor ya. Kıl kapıyorum. Siz de onlardan değilsiniz değil mi?
Yok, yani ben Bali'nin nüfusunu biliyorum. Biliyorum yani. Erkek daha fazla. Haklılar. Minyon tipli bana masaj yapsan abi. Bak gördüm minyon tip birinin olduğunu.
Uy. Uy ana uy. Oh.
Aa, abi galiba benim omuzum çıktı.
Damat artığı seni. Masajmış. Bak seni hamur gibi açsınlar da gör gününü. Ben az gitmedim oraya. Fıtık için. Mahvettiler beni. Genco?
Asalet Hanım.
Genco Bey?
Asalet.
Genco Can?
Asalet Kurban.
Genco Hanım?
Asalet abi.
Aa, tamam. Ne var?
Efendim ben şey yaptım. Dünkü eşekliğimden sonra kendimi size affettirmek için bunları yaptım ve şimdi size takdim etmek istiyorum.
Ne? Tamam. Ayrıca dün gece yaptığın için üzülmene gerek yok. Yani Eğlendim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
O zaman şimdiki teklifimi geri çevirmezsiniz umarım.
Dünkü gibi sulu bir şey olmasın.
Hayır efendim, hayır, hayır. Bu seferki kuru, kupkuru. Ya kupkuru dediysem yani şeydeki hani... Efendim hemen geliyorum. Şimdi benim iki tane yakın arkadaşım çok güzel bir film seyretmişler. Bana dediler ki Genco bu filmi kaçırmayın. Mutlaka seyredin dedi. Ben de bunun üzerine gittim o filme. İki tane bilet aldım. Neden iki tane bilet aldım? Çünkü çok sevdiğim bir insanla beraber seyretmek istiyorum. Bu filme benimle gelir misiniz?
Tamam da yalnız şiddet filmi olmasın. Ben öyle vurdulu kırdılı şeylerden hoşlanmam.
Hayır efendim, hayır. Kesinlikle vurdulu kırdılı ve şiddet filmi değil.
Aşk mı?
Aşk filmi.
Tamam o zaman. Salonu da yakma bari.
Yakmam olur mu? Bana güvenebilirsiniz Asalet Hanım. Tamam. O zaman bir saat sonra sizi buradan alıyorum ve sinemaya gidiyoruz efendim. Görüşürüz.
Deli çocuk.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.